Pokemon'un gerek animesi gerek figürleri, oyunları satış rekorları kırmakta. Piyasaya sürülen her ürünü inanılmaz talep görüyor. Şimdi biraz eskilere dönecek olursak 1996 yılında Game Boy'a çıkan bir oyun vardı. Pokemon Red and Blue. Bu oyunda ise Lavender adlı bir şehir vardı ve şehir biraz kasvetliydi. Bu şehirde aslında ölen Pokemon'ların mezarları vardı. Bu sebeple hayalet Pokemon yakalamak için bu şehre geliyoruz. Ben de bir yere kadar oynamıştım ve bu şehre gelince gerçekten ufak da olsa kasvetli bir hava olduğunu fark etmiştim. Aslında Lavender Town ile alakalı bir sorun vardı. Bu şehrin kasvetli olmasıyla alakalı değil, bu şehirde çalan müzikle alakalıydı. Junichi Masuda tarafından bestelenen bu müzik için çok ilginç bir söylenti ortaya atıldı. İddialara göre bu müziği dinleyen 100'den fazla çocuk Japonya'da intihar etmişti. Uzun yıllar önce bestelenen bu müzik için neden böyle bir söylenti ortaya atılmıştı? Hadi bu durumun arka planına bir göz atalım. Öncelikle bu müziği biraz dinlerseniz garip ve esrarengiz olduğu bence doğru. Söylentilere göre bu müziği bir süre dinleyen çocuklarda mide bulantısı, öfke patlaması, intihara eğilim ve depresiflik gibi belirtiler ortaya çıkıyordu. Bu iddialardan sonra bu olaya Lavender Town sendromu denildi. Peki bu söylenti nasıl ortaya çıkmıştı? Pastebin adlı online haber ve makale yayınlama sitesi vardı. Bu site hala var fakat ülkemizde yasaklı. 2010 yılında isimsiz bir kullanıcı bu sitede Lavender Town Sendromu adlı bir makale paylaştı. Bu makalede Japonya'da 100'den fazla çocuğun bu müzikten etkilenerek intihar ettiği ve öldüğüne dair bir yazıydı. İşte bu yazıdan sonra bir efsane doğmuş oldu ve herkes bu efsaneye inanmaya ve yaymaya başladı. Halbuki bu yazının bir dayanağı yoktu. Tam anlamıyla peki ya kaynak denildiğinde kaynak götüm olarak cevaplayabileceğimiz bir durumdu. Bu olay büyüyerek günümüze kadar gelmiş durumda ve hatta abartılarak tekrar tekrar servis edilmekte. Ama bu olayın aslı astarı yok. Müzik biraz ürkütücü ama hepsi bu kadar. Zaten kasvetli bir ortamda eğlenceli bir müzik kullanamazlardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Bu arada abone olmayı unutmayın.